Yepyeni bir yılda yepyeni sen. Doğru aldığın kararlar, istikrarlı davranabileceğin alışkanlıklar, hayatındaki bazı değişiklikler seni nereden nereye götürecek? Gelin 2023 yılının ilk günlerinde kendimize dair bazı kararlar alalım. İyileşmeye dair, zayıflamaya dair, sağlıklı yaşama dair bazı kararları alabilmek çok zor gibi gözükse de aslında değişim zamanı deyip bir nokta koyup bu zamana kadarki uygulamalarımıza yepyeni bir döneme adım atabiliriz. Hayatımızda bazı değişiklikleri yapmak istediğimizde hep bir zaman kollarız. Hep bir şeylerin başlangıcını. Gelin bu yılın ilk günlerinde de bazı planlarımızı birlikte belirleyelim. Hiçbir durup düşündünüz mü? Ben acaba 2022'de sağlığıma dair neler yaptım ya da neler yapamadım? Yapmak isteyip neleri erteledim? Sağlığımızla ilgili nereden başlayacağımızı bilemiyorsak ilk yaptıracağımız şey kan tahlillerimiz olsun. Önce hücrelerimizin içerisinde vitaminlerimiz, minerallerimiz nasıl çalışıyor? Hormonlarımız nasıl? Bizim bedenimizdeki işleyiş nasıl? Önce bunun belirlenmesini tavsiye ederim. Yaptırmış olduğunuz tahlillerin sonucunda eksik vitamin ve minerallerinizi desteklediniz. Peki beslenmenizin nasıl olması, hangi öğünlerde neler yemeniz gerekiyor? Sağlık sorunlarınızla ilgili hangi fonksiyonel besinler acaba size ilaç gibi destek verecek? Bence bu konuda mutlaka bir fonksiyonel tıp diyetisyeniyle görüşmelisiniz. 2023'te bedeninizin en iyi versiyonunuzu yakalamak olsun amacınız ve bu konuda uykunuzu, su tüketiminizi ve egzersizinizi mutlaka planlayın. Bunlar yoluna girdikten sonra stres kontrolü de eğer sağlanırsa kendi bedeninizde iyileşmeyi, metabolizmanızın en iyi hale gelmesini ve bedeninizin kendini iyileştirebilme, onarma, kendini kontrol altında tutabilme gücünü maksimum seviyede hissettiğiniz zaman işte siz de sağlıklı yaşamın profesyoneli olabileceksiniz yeni yılda. Eğer 2023'te almış olduğunuz kararlarda nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız gelin birlikte yol alalım. Gelin sağlığınızı birlikte planlayalım. Sağlıklı günler dilerim.